bir Nisan bin dokuz yüz altmış altı doğumlu olan ve aralıksız on dört yıl Beşiktaş forması giyen futbolcu Mehmet Özdilek'i futbol dünyasında Şifo Mehmet olarak biliyoruz. Peki Mehmet Özdilek'e neden Şifo diyoruz? Enzo Scifo'yu hatırlar mısınız? Evet, çoğumuz onu Şampiyonlar Ligi'ndeki Galatasaray-Monaco maçlarından hatırlayacaktır. Orta alanda ileriye dönük oynayan Enzo Scifo, şık çalımları, tekniği, başarılı top kontrolü ve nefis pasları ile Belçika futbolunun yetiştirdiği belki de gelmiş geçmiş en büyük topçuydu. Enzo Scifo henüz on sekizindeyken milli takıma girdi ve üst üste dört Dünya Kupası'nda oynayan birkaç futbolcudan biri oldu. Mehmet Özdilek ise futbola başladığı ve amatör olarak oynadığı Samsun Ladik Spor'dan ikinci ligde mücadele eden Kahramanmaraş Spor Kulübü'ne transfer oldu. O sezon futboluyla göz kamaştıran Mehmet Özdilek, takımının birinci lige çıkmasında büyük pay sahibi oldu. Oyun stiliyle dönemin Belçikalı yıldız futbolcusu Enzo Scifo'ya benzediği için de antrenörü ona Şifo lakabını taktı. Yani Mehmet Şifo lakabını Beşiktaş'ta oynarken değil, Kahramanmaraş'ta oynarken aldı.